Hoş geldin.
Ay. 45 APC. Güzel. Yalnız ben titizim. Silahları denemeden almam.
Senin üzerinde deneyebiliriz istersen.
Ha.
Ruslar beni neden kaçırdı Mithat?
Asıl sorulması gereken soru, Türkler oraya nasıl geldi?
Bırak şimdi Türkleri. Onlar her yerde. Ruslardan biri Ahtapot'un köpeği dedi bana.
Ne? Gerçek mi bu?
Gerçek. Ahtapot'un köpeği. Bu organizasyonun deşifre olduğu anlamına gelir. Nasıl bir etkisi olacağını tahmin edebiliyor musun?
Hem de çok iyi. Bunun peşini bırakmayacağım.
Ahtapot sana yeni bir görev verdi. Tümüyle ona odaklanmanı istiyoruz.
Muhbiri tespit etmeme ramak kaldı. Ali Yüzbaşı'nın kardeşini alıp bu işi kökünden temizleyeceğim.
Mithat! Sana yeni bir görev verdik, anlamıyor musun? Ali Yüzbaşı ve kardeşiyle başka bir ekip ilgilenecek.
Kim?
Boran. Onu Türkiye'ye kaos çıkarmak için gönderdik.